Tebrik ediyorum. Marka UGC işbirliğinizi kabul etti. Sizle çalışmak istiyor ve sizden senaryo bekliyor. Peki nasıl yapacaksınız? Öncelikle markanın size bir brief göndermesi gerekiyor. Benim de şu anda önümde bir brief var. Sizle beraber bugün bir senaryo hazırlayacağım ve nasıl yapılacağını göstereceğim.
Brief'i ve ChatGPT yan yana açıyorum. Şimdi birazcık bunların üstünde çalışacağız. Brief'i okuyorum detaylıca. Sonrasında GPT'ye promptlarımızı yazacağız.
Evet, bu versiyon çok daha güzel. Belki hook'ta birkaç tane farklı varyasyon deneyebiliriz. Ona göre devamda bakalım. Aslında benim ChatGPT kullanmamdaki amaç benimle bir böyle fikir alışverişi yapmasını sağlamam. Genellikle de dikte yöntemini kullanıyorum ki konuşuyormuşum gibi, karşımda birisi varmış gibi hissetmek için. Böyle birkaç tane düzeltme yaparak, üstüne benim bazı fikirlerimi koyarak en sonunda kendim bir senaryo çıkarttım. Benim konuşma stilime, benim tarzıma uygun bir senaryo oldu. Şimdi bunu müşteriye göndereceğim ve bakalım ne cevap verecek. Senaryonun skripti bittikten sonra da aslında aynı sürede tabii ki bu skripti düşünürken sahneleri de düşünüyorum ve sahneleri de kurguluyorum. Bunları da ayrıca senaryonun altına yazıyorum. Girişte hook'la beraber bir laptop kapatma sahnesi çekeceğim. Evde çalışma odasında bilgisayar başında çalışma sahnelerim var. Kahve alma, kahve içme sahnelerim var gibi gibi bunları da not alıyorum. Eğer kullandığım ChatGPT promptunu görmek isterseniz yorumlara lütfen ChatGPT olarak yorum yazın. Size promptu mesaj olarak göndereceğim.